Hadi bismillah. Hadi bereketli olsun inşallah. Hadi bakalım. Kocasinan Belediyesi olarak tarıma vermiş olduğumuz destek, özellikle tarımsal üretime vermiş olduğumuz desteğin bir parçası olarak gıdanın birçok noktada gerek GDO'sunun değiştirilmesi, gerekse öz tohumlara ulaşma noktasında insanlar yeniden geçmişe dönüyorlar. Yeniden eski topraklardaki eski tohumlarını yeniden bu topraklarda ekip dikme noktasında bir çalışma içerisinde. Bu bütün dünyada var. Biz de bu gidişata ayak uydurabilmek adına Kocasinan Belediyesi olarak yapmış olduğumuz bir çalışma. İşin bir diğer tarafına baktığımız zaman da ne kadar kendinize yetebiliyorsanız, ne kadar kendi kendinize üretebiliyorsanız o kadar değerli, o kadar önemli. Hele hele şu içinden geçmiş olduğumuz süreçte Koronavirüs salgınıyla birlikte, pandemiyle birlikte bütün dünya üzerinde kendine yetebilen ülkelerin daha da ayakta kalabilme şanslarının fazla olduğunu görmüş olduk. İşin bir diğer tarafında da kendi kendine yetebilen şehir olabilme noktasında da bu son derece önemli bir adım. İnşallah bununla birlikte bundan sonrasında da yeni yeni adımlarla üretmeye, tarımsal üretime desteğimiz devam edecek. Ben çiftçi kardeşlerime her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki siz ekip dikmezseniz, siz üretmezseniz şehirde yaşayan bizler gıdaya ulaşamayız. Bir başka deyimle biz aç kalırız. O yüzden üretimi artırmamız lazım. Tarımsal üretim noktasında gerek ziraat gerek hayvancılık her alanda çiftçilerimizi desteklememiz, bu üretim kapasitemizi daha da artırmamız lazım. Bu noktada Kocasinan Belediyesi'nin potansiyeli, ilçenin potansiyelleri çok yüksek. Şehirdeki üretilen tarımsal alandaki imalatın %20'sini Kocasinan bölgesindeki çiftçilerimiz yapıyorlar. Ellerine, emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Hakikaten özveriyle çalışıp alın terileriyle elde etmiş oldukları ürünler karşısında kazançlarının da bereketli olmasını, daha da artmasını diliyorum. Biz de elimizden geldiğince şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonrasında da onların yanında olmaya devam edeceğiz.